Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Haftanın son programındayız. Sizlerden gelenler yapacağız ama onu geçmeden önce sıcak gelişmeler var. İsrail İran'ı vurdu. Hafta sonu İran saldırılarından sonra İsrail'in karşılık vereceği söylenmişti. Öyle kabinede karar almışlardı ancak ne çerçevede olacağı bilinmiyordu. Batı özellikle daha fazla gerilim tırmandırma uyarıları vardı. İsrail dinlemedi. İran'ı vurdu. Sabaha karşı 4'te İsfahan şehrinde patlama sesi duyuldu. İranlılar bazı hava İHA'lara ve SİHA'lara karşı savunma sistemlerinin açıldığını ve patlamaların bunlar olduğunu söylüyor. Askeri bir radarın hedef alındı. İsfahan kenti İran'ın hava kuvvetlerinin üssü, merkezi ve aynı zamanda nükleer bir tesis var. İran Devlet Televizyonu yayınlar yapmaya başladı nükleer tesisin önünden hedef vurulmadığıyla alakalı ispat etmek adına. Pentagon'dan yetkililer Amerikalı basın kuruluşlarına isim vermeden konuşuyorlar. İsrail'e dün gece kendilerine bilgi verip İran'ı vuracaklarını, bir füzeyle vurulduğu söyleniyor ama daha teyide muhtaç çok bilgi var. Bazı görüntüler var. Geçtiğimiz hafta sonu saldırılarında da böyle bir sürü ilgisiz alakasız görüntüler vardı. O yüzden teyitli olmayan bilgileri paylaşmıyoruz ama gün içinde size aktarmaya devam edeceğiz. Tabii kötü gelişmeler, bölgede bir savaşın olması, diğer ülkelere sıçraması çok tehlikeli. Hele hele nükleer tesis olması vurulduğunda radyasyon, çevre felaket, bize yakınlığı. O yüzden dikkatli takip ediyoruz. Bazı iddialar da vardı. Suriye ve Irak'ta da bazı İran vekil kuvvetlerinin üslerinin de vurulduğuyla alakalı. Bu şu ana kadar teyit edilmedi. Sadece İsfahan kentine bir füzenin ateşlendiği belirtiliyor. Gün geçtikçe, zaman geçtikçe ayrıntılar belli olur. Şu ana kadar İsrail tarafından resmi bir üstlenme, açıklama gelmedi. Gündeme geçeceğiz. Dün şöyle bir konuşma vardı. Çok da sosyal medyada karşınıza çıkmıştır. Mehmet Şimşek Amerika'da bir toplantıda konuşurken işte ekonomiyle bahsediyor.
We will strengthen the program to support the central bank's efforts to bring inflation down.
4 yıl boyunca seçim yok, istikrar falan derken yerel halkı <laughs> enflasyon düşeceğine ikna etmeliyiz diyerek bir ifade kullandı.
We'll speed up structural reforms going forward. There is very strong interest in digital assets.
Bu da videosu. Şöyle daha şey yapayım. Yerel halkı enflasyon düşeceğine ikna etmemiz gerekiyor. Şimdi bu yerel halk bizlerden <laughs> bahsediyor. Çok böyle şey bir ifade, yani rahatsız edici bir ifade. Ben bu İngilizce konuşma olduğu için bir Amerikalı editör arkadaşıma bu konuşmayı gönderdim.
We will strengthen the program to support the central bank's efforts to bring inflation down.
Dedim burada İngilizce açısından hani o neticede kendi dil konseptini de değerlendirmek lazım.
We'll speed up structural reforms going forward.
Bize çok farklı geliyor ama İngilizce açısından durum nedir diye bana söylediği bir hakaret amacıyla söylenmediği belli.
There is very strong interest in digital assets. We US
Ama bir küçümsemenin olduğu bir küçümseme de seziliyor ama bir hakaret değil.
inflation We have no elections until June 2020.
Özensiz bir dil. Türk vatandaşları diyebilirdi. Hani bu haliyle evet bir rahatsız edici unsuru var.
That gives us plenty of time in terms of political stability.
İşte bir küçümseme var, bir yukarıdan bakma var. Evet, hakikaten de öyle var. Yerel halk <laughs> enflasyon düşeceğini ikna etmemiz gerekiyor. Yani böyle küresel ekonomik sistemin bir parçası, böyle Rockefeller'ın torunu musun sen? Ya sen Batman'dan çıkmış bir adamsın. Sen bizlerden nasıl böyle bahsedersin? Sen Recep Tayyip Erdoğan size Babacan'a en ağır hakaretler etti. Şu Davutoğlu'nun vakfına, üniversitesine falan hırsızlar dedi. Bu kadar hakareti yiyip tekrar utanmadan koltuğa dönmüş insanlarsınız siz. Yani kendinizi ne zannediyorsunuz?
We will strengthen the program.
Gerçekten çok, bu ilk defa da değil. Yani daha önce de yapmıştı biliyorsunuz. Böyle fakir aile ziyaretlerini gerçekleştirdik diye ya da 10 yıl önce. O zaman çok fazla siyasete değildin, teknokrattın. Yine siyaseti bilmiyor ama bu ifadeler de böyle üstten bakma, küçümseyiş, böyle sömürge valisi gibi yani çok fazla birazcık tepki, sosyal medyada tepkiler çok fazla. Özellikle ekonomistler çok tepki gösteriyor. Yani halkı ikna etmiyor. Ayrıca tartışıyorlar. Yani sen enflasyonu düşür işte kardeşim. Aslında söylediği şu, hani çözerse bu çözer. Geçmişte düşürdü. Bunlar yine düşürür enflasyon. İşte 2001'de düşürdüler. 2001 krizinden sonra düşürdüler. Daha önce teğet geçti, düşürdüler. Bunlar yine bunu yapar. Bu sefer halk böyle düşünmüyor tabii. Aslında <laughs> bilinç altında yatan o halkın bunlara karşı başarılı olacağına dair, ekonomi düzelteceğine dair inanç yok. Onu kastediyor ama kullandığı dil böyle oldukça sakil ve çirkin. Yani sömürge valisi gibi deniyor ya çok fazla sosyal medyada, aynen öyle. Gün geçmiyor ki <laughs> halka birisi hakaret etmiş olmasın bunlardan. Neyse bunu da kayda geçirmiş olalım. Sizlerden gelenlerle başlayalım. Duranoğlu. Fahrettin ve ekibi çok akıllı. Istakoz ve Maldivler üzerinden seçmenlerin öfkesini reis ve kendilerinden başka tarafa yönlendiriyorlar. Halbuki reis yer yeğeni de sever. Doğru. Şimdi AKP'deki tartışmalar genelde işte sonradan gelenler, çile çekenler, dava ama bunun üzerinden diyor ki hiç kimse Tayyip Erdoğan'ı ateş edemediği için doğal olarak birbirlerini vuruyorlar ama hani bu iş bazen istemediğiniz bir olay şey çıkar, bir durum olur. Bu da avantajı çevirmeye çalışırsın ama bu ıstakozlar, Maldiv bunlardan çok memnun olduklarını, böyle çok hoşnut olduklarını söyleyemeyiz. Bunların tartışılmasından da ben memnun olduklarını zannetmiyorum. Çünkü yerel seçimlerden sonra o psikolojik üstünlüğün gitmesi, ikinci parti olması, eyvah gidiyoruz. Ya bu halk CHP'ye oy verdi. Yani sağ kalesi olan yerlerde CHP birinci parti oldu. Bazı yerlerde inanılmaz fark attı. O yüzden ben ciddi bir endişe olduğunu düşünüyorum. Bu tartışmalardan da çok haz aldıklarını düşünmüyorum açıkçası. Belediye binası bu Sancaktepe ile hatırlarsanız o jacuzzi makuzi tartışmasının olduğu yer. Her şey israf ama şark köşe 8 banyo konuşmak saçmalık. Evet, borçlar var, yolsuzluklar var, bir sürü şey varken bunlarla gündeme gelmemek lazım. Sancaktepe Belediye Başkanı zaten kendisini bu tartışmanın içerisinde buldu. Bahsetmiştik orada Necati Özkan adlı siyasi danışman ve reklam ajansı sahibinin jacuzzi tweetinden sonra dahil olmak zorunda kaldı. Kendisinin çok arzu ettiği bir tartışma değildi ama CHP'li belediye başkanlarının örnek olması lazım. İşte yolsuzlukları anlatın kardeşim, borçları anlatın ve ciddi dosyaları öne koymanız lazım ki insanları ikna edebilirsiniz. Yoksa hani banyo vesaire, evet çok magazinsel bir tartışma oldu ama çok karşılığı olmadığını düşünüyorum.
Günaydın Levent Bey. Abdülkadir Selvi'nin Osman Kavala hakkında yazdıkları ne anlama geliyor? Hükümet bir adım atacak mı yoksa her zaman olduğu gibi bir gaz alma oyalama mı? Şimdi hani Abdülkadir Selvi'yi ne kadar ciddiye almak ayrı bir mesele. Hani ben çok ciddiye almıyorum. Daha önce de böyle benzer yazılar yazdı. Zaten arşivlerden ortaya kondu. Selvi bir tipoloji. O ve diğerlerinde şöyle bir şey var. Kardeşim iktidar kaybediliyor. Hani bizim hükümranlık, bizim düzen bozulacak. Bunu düzeltmek için ne gerekiyorsa yapın. Şimdi Osman Kavala'yı serbest bırakınca bazı şeyler olacaksa, yumuşama olacaksa, Türkiye yatırım, gümrük birliği vesaire bunları yapın. Yani yeter ki şu işler düzenimiz devam etsin. Böyle yani Kavala içeride olmuş olmamış bize ne zararı var? Hani AKP'nin ne yararı var diyor. O kadar aşağılıkça bir ifade ki yani partinin yararına ise insanlar hapse girebilir. Partinin yararına değilse insanlar çıkabilir. Yani adalet madalet duygusu hak getire. O yüzden biraz öyle bakmak lazım. Ben kendisine yazdığını düşünüyorum. Yani işte bazen böyle fikirler verme olur ya, gerçekleşince de bak demiştim olur. Osman Kavala ile alakalı yaptırımlar söz konusu. İşte en son Hollanda parlamentosundan geçmişti. Serbest kalmazsa Gümrük Birliği'nin revize edilmesine onay verilmeyecek diye yavaş yavaş geliyor. Yani sürpriz olabilir mi? Belki Osman Kavala ile alakalı bir gelişme yaşanabilir. İşler çok Avrupa Birliği'nin birazcık tutumuna bağlı. Eğer çok sert, tavizsiz bir pozisyon alırlarsa gelişme yaşanabilir. Evet abi, CHP'nin 60 milyon kişiye hizmetler vereceğini düşünüyorum. Tabii CHP son belediyelerle beraber çok ezici bir çoğunlukta belediye başkanlığı hizmeti verecek. Kendileri tekrar iktidara gelsen kendileri yolsuzluk yapabilsinler diye bu motivasyonla iyi hizmet vereceğini düşünüyor. Evet, yani siyasete hiç güven kalmadığı için bu tür yorumlar yapılabilir. İşte artık biraz da musluğun başına biz geçelim ama <laughs> eğer olabilir gelirlerse öyle yiyecek bir ülkede kalmayacak. Büyük bir enkaz devre alacaklar. Normalde CHP belediyelerinde de her belediyecilik zaten Türkiye'de rant dağıtma, yeme içme. O yüzden hani ben belediyelerin temiz falan olduğunu düşünmüyorum. Ama CHP'nin çok dikkat etmesi lazım. Dün de konuşmuştuk. Eğer dediklerini yaparlarsa, Sayıştay'dan emekli ekip kuracaklar, denetleyecek falan, dürüst bir belediyecilik yaparlarsa tabii imajlarını da toplumda imajlarını düzeltmiş olabilirler. Çünkü CHP'nin kötü bir imajı var. Özellikle sağ cenahta. Eğer başarılı bir belediyecilik yaparlarsa bu imajları düzelir. İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın çok farklı seçim kazanması bence diğer belediye başkanlarına örnek olması lazım. Adam kendisini ne zannediyorsa biz bitti demeden bitmez diyor. Sen kimsin ki? Aynen öyle. Seçimler niye yapılıyor? Yani millet bitti der biter. Yani biz bitti demeden bitmez. Çok kibir ifadesi. Zaten sen hayatın boyunca bitti demeyeceksin demiş Emine Hanım. Ben de öyle düşünüyorum. Bırakmayacak. Hani AKP Genel Başkanlığı birisine devreder vesaire. Bunları böyle hani veliahta bırakmadığını belki yapabilirim. Çok düşük ihtimal veriyorum ben ona. Çünkü paranoyak, her şeyin kontrol altında olmasını istiyor. Ben de öyle bırakıp kenara çekilecek, aday olmayacak çok tahmin etmiyorum. Sonuna kadar gidecek.
Diyor ki biz herhangi bir parti değiliz. Filiz Hanım'ın gönderdiği paylaşımı sizlere sunuyorum. Zulme, işkence, ötekileştirmeye uğradık. Hapislerde yattık ve evet son grup toplantısında epey bir damardan girdi. Hatta kendilerine yapılan 17-25 falan bile Filistin meselesinden dolayına bağladı. Yani bu tür şeyleri abartmayı çok seviyorlar. Mağdur oynamayı çok seviyorlar ama kendisi nasıl hapis yattığı herkesin malumu. İşkenceye, zulme uğrayan başka bir grup değil mi? Evet. Ne söylediyse grup toplantısında şunlar bize yapıldı, bunlar bize yapıldı çok abartarak söyledi. Ama kendisi hiç abartmadan Türkiye'deki kesimlere, cemaati olsun, Kürtler olsun hepsine yaptı. KHK'lara, insanlar hapishanelere atıldı, ekmeklerinden oldular, işsiz kaldılar, işkenceler görüldü, ülkelerinden sürüldü ve bunu da bu herifler yani hak, hukuk, adalet diyenler, işte mağduriyet diyenler, böyle çok büyük bir mazlum olduğunu söyleyen insanlar yaptı. Kesinlikle. Ama bunların propagandasının bir parçasıdır. Ne yapıyorlarsa karşı tarafı onunla suçlama, onların propagandalarının merkezidir. Bunu her konuşmayı, her o prompter'a yazdıklarına böyle düşünmek lazım. Bu konuşmaları yazan ekip hepsi şunu işte o Goebbels kuralları denir ya. Neyle suçlanıyorlarsa karşı tarafı onunla suçlama en büyük taktikleridir. Merhaba Levent Bey, sizin yaşadığınız şehirde bu tür yürek burkan görüntüler bulabilir misiniz? İzleyicimiz bir fotoğraf yolladı. Şimdi size göstereceğim. Yarım simidi poşete koyarken bizzat tanık oldum. Biz bu tür yaşamları ne ara son verebiliriz? Dışarıdan bakınca umut var mı? Ne dersiniz? Fotoğraf şu, maalesef bir çöp tenekesinden çocuğuyla bebek arabasıyla bir kadının yiyecek araması. Gerçekten çok yürek parçalayıcı görüntüler. Benim bulunduğum İsveç'te böyle görüntüler yok. Tabii İsveç'le Türkiye karşılaştırılabilir mi? İsveç küçük bir ülke, 10 milyon. Türkiye'yi biraz da Almanya, Fransa gibi hem nüfus olarak birbirine yakın hem de çok göçmenlerin geldiği daha böyle karışık ülkelerle karşılaştırmak lazım. Oralarda da bu denli olduğuna dair çok ihtimal vermiyorum. Çünkü oralar sosyal devlet. Eğer bir ihtiyacınız varsa sosyal devlet belediyelere, burada belediyelere başvuruyorsunuz. Size ekonomik imkanlar sağlanıyor. İşte ev sıkıntınız varsa yardımcı olunuyor. Burada böyle pet şişeler falan var. Onlar depozitolu satılıyor. Gittiğiniz makineye atıyorsunuz. Oradan bir fiş alıyorsunuz. Markette alışveriş yapıyorsunuz. Bunları toplayan gördüm ama açıkçası hiç böyle bu fotoğrafta olduğu gibi çöpten yiyecek toplayan ben görmedim. Benim ilk geldiğim yıllarda 2016'da bir dilenci sorunu vardı. Avrupa'nın başka ülkelerinden gelmiş İsveç'in metrolarında dilenen çeteler vardı. Bunları işte mafya var. Onları dilendirip paralarını alıyordu. Onlarla biraz mücadele bir süre gündem oldu ama İsveç vatandaşı olup da böyle her yerde mendil açan dilenen ben görmedim.
Bir sonraki sorumuza geçelim. Paylaşımımıza. Sizce Özgür Özel Grup Başkan Vekilliğinden Genel Başkanlığa terfi edip hakkını verebilecek mi? Saraya gitmek iktidara meşruiyet kazandırmaktan başka bir şey yaramaz. Hala Tandoğan mitingini Can Atalay'dan dolayı yapacaklardı. Hala yapamadılar. Artık geride kaldı. Tekrar yaparlar mı zannetmiyorum. Avrupa'ya gidiyor. Sadece Kaval'ı dillendiriyor. Avrupalıların duymak istediği şeyleri söylüyor. O başka. Şimdi evet, grup başkan vekilleri çok fazla polemikler içerisinde olduğu için bu onlarda bir alışkanlık oluyor. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu da grup başkan vekiliydi. Muharrem İnce de, Özgür Özel de, yani bu genel başkan olanların, o Muharrem İnce kendi partisini kurdu. Bir grup başkan vekiliğinden gelme var. Tabii Kılıçdaroğlu da ilk geldiği zaman çok tutuklu, çok hatalar yaptı. Daha sonra parti hakim oldu. Eğer Özgür Özel partisine hakim olursa bir liderliğe doğru yükselebilme ihtimali var. Ama bu saraya gidelim, görüşelim, gündemimiz var. Bunlar boş şeyler. Zaten birazcık çok tepki aldı. Belli ki Erdoğan yönelik bazı söylemini sertleştirdi. Özellikle bu Hatay seçimleriyle alakalı dedi ki halk senin kulağını çekmiş, ikincisine kopartır gibi ifadeler kullandı. Zaman gösterecek ne yöne evrileceği, ama daha önce yaptığı açıklamada ben teknik direktörüm, son dakika penaltı olduğunda girip sahaya penaltıyı kullanayım demem diyerek iki forvetimiz var. Biri Mansur Yavaş, biri İmamoğlu demişti. İmamoğlu ile zaten beraber hareket ediyorlar. Çok net bir şekilde İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adayı olduğu, Özgür Özel'in CHP'nin genel başkanı olduğu gibi bir aralarında bir paylaşım var. Mansur Yavaş'ın CHP'de ben hani CHP kökenli olmamasından dolayı Özgür Özel ve İmamoğlu'nun partiye hakim olmasından dolayı Cumhurbaşkanı adaylığında düşünüldüğünü zannetmiyorum. Bunun da zaten şeyi görür, bunu okuduğunu zannediyorum ama Mansur Yavaş'a dışarıdan işte bir dönem İYİ Parti yapmıştı. Bazı anketlerle öyle bir psikolojik ortam oluşur. Aslında Mansur Yavaş çok daha fazla oy alır gibi bir ortam oluşur. İkisini birbirine vurdurabilirler. Özgür Özel işte yeni imajın vesaire, aslında bu senin başarıda senin de payın var. Aslında birazcık da senin hakkın, yani İmamoğlu gibi gazlar verilebilir. Bunu zaman gösterecek ama şu an görünen tabloda Özgür Özel halkı etkileme, kitleleri şey yapma açısından İmamoğlu'nun hakkını verdiğini düşünüyorum. Gazı gelmez diye düşünüyorum. Bakalım, insanoğlu bu. Türkiye'de her şeyi gördük. Geçen seçimleri Kılıçdaroğlu kazandı kardeşim diyor Bilal Bey. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun herkese açılma, CHP'ye helalleşme, daha önce CHP'nin küs olduğu kesimlerle barıştırma konusunda tartışılmaz bir katkısı oldu. Bu yolu o açtı. Kesinlikle doğru. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde daha fazla oy alma ihtimali olan adaylar varken kendisini diretmesi pek iyi intiba bırakmadı. Bilal Bey diyor ki İmamoğlu olsa yine vermeyecekti Erdoğan'a karşı. Onu bilemeyeceğiz. Onu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Eğer İmamoğlu aday olsaydı nasıl olurdu? Onu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. O yüzden ama İmamoğlu daha fazla oy alır diye tahmin ediyoruz. Evet, ilk turdan sonra saçmaladı. Zafer Partisi yapmış olduğu gizli ittifaklar, işte MİT Başkanlığı, İçişleri Bakanlığı falan vermesi Onlar falan epey panik hareketlerdi. Evet, Kılıçdaroğlu katkı sağladı ama bir kazanı, winner dediğimiz seçim kazanan bir lider değildi. Normalde zaten CHP modern bir parti olsaydı, modern bir sol parti olsaydı bu kadar seçim kaybetmiş bir genel başkanın çok önceden çekilmesi gerekirdi. Merhabalar Levent Bey. Yargıtay evet 20. tur oldu, seçilemedi. Burada gruplar savaşıyor. Özellikle Can Atalay mevzundan sonra Yargıtay biraz daha mercek altına alınmıştı. MHP'lilerin etkisi, AKP'liler seçemiyorlar. Bazı cemaat ve tarikatların da bazı planları var. 20. tur oldu. Bir türlü salt çoğunluğu alamıyorlar. 21. tur yapılacak. Bununla alakalı AKP ile MHP'nin bir çatışması diyebiliriz Yargıtay seçimleriyle alakalı olarak. Evet, bu son paylaşımmış. Bu haftayı da bitirdik. Pazartesi tekrar görüşelim. Hoşçakalın.